Müzik dinlemeyi, film izlemeyi, kitap okumayı ya da tiyatro seyretmeyi sever misiniz? Peki bu aktivitelerle neden uğraşmayı tercih edersiniz? Yoksa tüm bu faaliyetleri birer boş vakit eğlencesi olarak mı değerlendirirsiniz? İnsanlar olarak yaşantımız boyunca sayısız etkilere maruz bırakılabilir, bize ait olmayan ruhsal anomalileri, garip fobileri üzerimize almak zorunda kalabiliriz. Örneğin çevremizde kaostan beslenen insanlar olabilir. Arkadaşlarımız, akrabalarımız, hatta bazen ebeveynlerimiz. Veya daha çocukken henüz varlığını bile bilmediğimiz fakat başkalarına ait, özellikle anne babamızdan aktarılan türlü korkular ve endişeler yüklenebiliriz. Bu aslında bize ait olmayan karamsar, kaygılı ya da depresif ruh hallerini bir şekilde dışa vurmak gerekir. Ve bunu da genellikle en çok güvendiğimiz, ruhumuza en yakın hissettiğimiz insanlar üzerinden çıkarmaya çalışırız. Bazen ise sadece kendimize zarar veririz. İşte burada katarsis kavramı devreye girer. İçinde bulunduğumuz ruh halini anlamlandırabilmek, bu içimizdeki sıkışmış duyguların dışarıda bir form bulmasıyla mümkün olur. Bu canlandırmalar müzikte melodilerin ve sözlerin uyumuyla, filmlerde kahramanın bize yansıttığı mücadeleyle, kitapta olay akışının duygularımızla birleşmesiyle ya da tiyatroda sıradan bir dekorun o anda hissettirdiği derin çağrışımlarla gerçekleşebilir. Her bir sanat formu bizi bir yansıma gibi sarar ve içsel dünyamızdaki karmaşayı dışarıya yansıtabilmemize olanak tanır. Bu faaliyetler katarsis sağlamamıza yardımcı olabilir. Nasıl mı? Mesela klasik bir müzik dinleyerek içimizde bastırdığımız öfkeyi dışarıya yansıtabiliriz. Müziğin içindeki inişler ve çıkışlar, temposunun aniden artması ve azalması yaşadığımız sinir krizini yansıtan ölçülere sebep olur. Yine pek çok kişinin severek izlediği Rocky filmi, yaşadığımız başarısızlık hissini zafere giden yolda nasıl bir itici güce dönüşeceğini bize gösterebilir. Sessiz bir köşeye çekilip okumaya başladığımız Suç ve Ceza kitabı birdenbire bastırdığımız suçluluk duygumuzu ortaya çıkararak vicdan azabı yaşayan bizleri pişmanlık ve arınmaya götürebilir. Sahnede seyrettiğimiz bir tiyatro oyunu kadere olan küskünlüğümüzün anahtarı olabilir. Anlayacağınız üzere gerçekte dinlediğimiz müzikler, izlediğimiz filmler, okuduğumuz kitaplar ve seyrettiğimiz tiyatro oyunları bize kendimizi yeniden hatırlatan müthiş birer sağaltım faaliyetleridir. Unutmayın, müzik ruhun gıdasıdır. İzlediğimiz her filmle içimizdeki kahramana biraz daha yakınlaşırız. Çevirdiğimiz her sayfa ruhumuza ayna tutar ve tiyatro sahnesinde sadece karakterler değil, duygularımız da canlıdır. Görüşmek üzere.